Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli protokol, çok kıymetli şehit yakınları, gazilerimiz ve aileleri, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri, Yalnız Değilsiniz, Türkiye'nin En Büyük Ailesi projesi kapsamında ilimizde yaşayan tüm şehit çocuklarına tablet ve dizüstü bilgisayar dağıtımı programına hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Abdullah Neşeli'yi kürsüye arz ederim.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, değerli protokol, şehitlerimizin çok değerli aileleri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, şahsım ve kurumum adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yalnız Değilsiniz, biz büyük bir aileyiz projesi kapsamında dağıtımı yapılacak olan dizüstü bilgisayar ve tablet törenine dağıtımına hoş geldiniz. İlimiz genelinde 222 tane şehidimiz bulunmakta. Ve yine ilimiz genelinde 111 tane de gazimiz bulunmakta. Burada vatan uğruna, bayrak uğruna, gelecek uğruna, devletin bölünmezliği ve bekası uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bakanlığımızın çeşitli düzeyde yapmış olduğu, örneğin 100. yıl anısına Çanakkale'de yapılan etkinliklere en üst düzeyde ilimizden katılımlar sağlanmış. Gaziler Buluşuyor adı altında Kıbrıs buluşması önemsenmiş ve en üst düzeyde ilimizden katılımlar sağlanmıştır. Bugünse burada yalnız değilsiniz.
Biz Büyük Bir Aileyiz projesi kapsamında 2000 tane tablet ve bilgisayar dağıtım töreni gerçekleştirilecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı koordinesinde ve Halk Bankası sponsorluğunda bu proje hayata geçirilmiştir. Ve şehitlerimizin çocuklarını önemsiyoruz. Eğitim hayatlarında katkılarının olacağını düşündüğümüz bu tablet ve bilgisayarlar inşallah en iyi şekilde kullanılacak. Türkiye genelinde 2000 tane dağıtılacak, ilimizde ise 21 tane dağıtım yapılacak. 5 tanesi dizüstü bilgisayar, geri kalanları ise tablet bilgisayar olarak, tablet olarak verilecek. Bu dağıtımda 17 yaşına kadarki olan kişilere tablet, 17 yaşından 22 yaşı da dahil olmak üzere kişilere ise dizüstü bilgisayar verilecek. Ve ilimizde 17 yaşın üstündeki 5 tane gencimize, 16 tane ise çocuğumuza tablet bilgisayarlar dağıtılacak.
Konuşmasını yapmak üzere Osmaniye Halk Bankası Şube Müdürü Mustafa Güneş Ulaş'ı kürsüye arz ederim.
Halkbank olarak bu duygularla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz bu törende evlatlarımıza sunacağımız hediyelerin eğitim hayatlarına küçük de olsa bir katkıda bulunmasını arzu ediyoruz. Halkbank ailesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geleceğin ülkemize, bölgemize ve tüm dünyaya barış ve kardeşliğin egemen olduğu huzurlu günler getirmesini temenni ediyorum.
Konuşmasını yapmak üzere Osmaniye Milletvekili Sayın Ruhi Ersoy'u kürsüye arz ederim.
Şehit anasına, evladına, eşine, Büyük Türk Devleti ve Türk milleti ne yaparsa az yapmıştır. Yaptıklarının daha fazlasını yapma gayretinde olacaktır imkan nispetinde. Canını bu topraklara vatan yaşasın bayrak solmasın diyerek veren, bu aziz insanın yakını olma onurunu yaşayan siz kardeşlerimin, annelerimin, bacılarımın huzurunda saygıyla eğiliyorum. Böyle bir organizasyonu düşünerek, niyet ederek yola çıkan ve destek veren kurum ve kuruluşlara, himaye edenlere ve bu tertibi yapan, organizasyona ev sahipliği yapan Sayın Valimize, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüze içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Osmaniye Milletvekili Sayın Suat Önal'ı kürsüye arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Alay Komutanım, çok değerli protokol, şehit ve gazi ailelerimiz ve yakınları, kıymetli basın mensupları, hepinizi öncelikle en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Bağımsızlığımızın sembolü olan ay yıldızlı bayrağımızın nazlı nazlı dalgalandığı semalarımızda İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli dediği bu kutsi dinimizin ilahi nidalarının, ezan nidalarının semalarımızdan eksik olmaması için canlarını, kanlarını bu millet için, bu vatan için feda eden şehitlerimizi bir vesileyle burada tekrar rahmet ve şükranla anıyoruz. Ben bu vesileyle şehit ailelerimize de şükranlarımı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun.
Hediyesini almak üzere Betül Kaya ve Kadir Kaya'yı sahneye davet ediyorum. Hediyelerini Sayın Valimiz Kerem Al vereceklerdir. Arz ederim.
Ama çok güzel bir kızmış ya. Gel bakalım. Hadi beraber gelin bakalım. Tamam. Aferin, aferin. Peki. Gel bakalım, senin adın ne? Ayşe, Ayşe bak çok tatlı bir kız. Bak. Gel sen de gel. Evet. Allah rahmet eylesin. Ruhu şad olsun. Her zaman minnetle şükranla anacağız şehitimizi.
İyisiniz.
Peki, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tamam.
Programımız sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz.